Ya bugünleri görecek miydik ya? Gerçi dillendiriyorduk ama hakikaten hiç Creative Assembly ne yapmıyordu? Bir ışık vermiyordu. Zınk diye bir anda önümüze ne oldu? Total War Rome Remastered Edition çıkıverdi. Ben de uzun süredir deniyorum. Ama tabii hem içerik üretimi hem bu oyuna vakit ayırma diğer partner arkadaşlarıma nazaran biraz az takıldım. Ama hakikaten çok güzel olmuş. Şimdi oyunun içeriklerinden ziyade şu çok merak edilen detaylara öncelik vermek istiyorum. Bazı notlarım var. Öncelikle ne zaman çıkacak? Rome Remastered 29 Nisan 2021 akşam 5 17.00'da sizlerle buluşacak. Devamında şöyle bir güzel haberim var. Siz Remastered, Rome Remastered'ı duyuyorsunuz ama bunun içerisinde Barbarian Invasion ve Alexander var. Ve onlar da yeniden elden geçmiş durumdalar. Tam bir koleksiyon yeniden elden geçmiş durumda. Diyelim ki Steam sürümü olarak Total War Rome sizde var. Ya da Rome Collection. Yani o klasik olan. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Loyalty yani %50 sadakat indirimi kazanıyorsunuz. Bir ayınız var. Almak için, indirimli fiyattan almak için. Diyelim ki yok. Sadece DVD'li sürüm var sizde. O zaman zaten Remastered Edition aldığınızda size hem yeniden elden geçen sürüm zaten gelmiş oluyor. Artı Steam kütüphanenize eski klasik sürümde ekleniyor. Yani DVD'li hali çok eski gerçekten. Steam'e getirdikleri sürümünü satın alanlara böyle bir kıyak var ama hiç hani DVD ile yetinenler bu indirimden faydalanamıyorlar. Doğrudan satın almak durumundalar. Artı ne olmuş oluyor? Steam sürümüne de zaten kavuşmuş oluyorsunuz. Devam edelim notlarıma. Bu arada Mayıs hususunu kesinlikle unutmayın. Çünkü sonra her ne kadar size Rome, klasik Rome sahibi olsanız da Mayıs bitmeden alırsanız indirim var ama bittikten sonra yine tam fiyatı alıyorsunuz. Peki Creative Assembly şöyle söylüyor. Şu an için başka bir klasik oyun adına bir planımız yok. Yani ama bilmiyorum, ben kanmadım. <laughs> Blöf de yapmıyorum yani. Bir şey bilip de söylememezlik etmiyorum. Ama ben yemedim. Bence gelir abi. Yani biz ümitle bekleyelim. Bunu bekliyor muyduk mesela? Konuşuyorduk sadece. Ama yine geldi mi? Geldi. Yani ümit var olun. Onun altını çizeyim. Başka ne var? Windows, Mac ve Linux kullanıcıları Rome Remastered'ı oynayacaklar. Artı multiplayer cross platformda destekliyor. Bu da muazzam. Yani herkes birbiriyle mücadele edebilecek. Epic Store yok. Oyun çıktığı andan itibaren Workshop, Steam Workshop yani mod desteği var. Bu kadar güzel şeyin üzerine bir tane de kötü şey eklememiz lazım. Ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. Orijinal oyunun Türkçe dil desteği olmadığından dolayı, metinlerle de alakalı çok büyük değişimler olmadığından dolayı var olan şekilde çıkartıyorlar. Bu şekilde de yani bütçe ayırmıyorlar şüphesiz. Ama ben ilettim. Emin olun ilettim. Yani Türk topluluğu, oyuncular üzülür dedim yani. Ve geleceğe dair bir şeyler duymak istedim. Yani ne sonra eklenir sözü verebiliyorlar ne de hiç eklenmeyecek kesinliğinde konuşuyorlar. O yüzden ucu açık ama artık bu işle uğraşan genç arkadaşlar, hani çeviri işlerini seven genç arkadaşlar artık el atarlar bilmiyorum. O şekilde Türkçe sıkıntı, dil sıkıntısı olanlar da kullanırlar diye düşünüyorum ama biz yayında büyük ihtimal İngilizce oynarız. Onun dışında şöyle hemen notlarına bakıyorum. Birçok şeyi söyledik yani. Şunu da altını çizeyim. Belli başlı dönemlerde ben size oyunun içeriğini göstereceğim. Benim hatırlayın mesela Mısır serimiz niye patlamıştı? Oyunun işte takılması, kilitlenmesi, masa üzerine düşmesi, alt tab olunca geri gelmemesi gibi problemler var. İşte bunların hepsi bertaraf edilmiş şekilde hazır içerik demişken onu da söyleyeyim. Karşımızda baştan yapılmış bir oyun var. Animasyonları dışında arayüzden tutun grafiklere, tasarımlara her şey değişmiş. Orijinale sadık kalacak şekilde değiştirilmiş. Adı üzerine Rome Remastered. Ama ben eğer ilk Rome oynamasaydım ve bu oyun şimdi çıksaydı derdim ki ulan ne yapmışlar be, ne yapmışlar be derdim yani. Hakikaten o kadar güzel olmuş. Modern Total War oyunlarındaki birçok özellik, hatta olmayan birçok güzel detay Rome Remastered'a eklenmiş. Bazılarınıza arayüz böyle sanki karışıkmış gibi gelecek ama değil. Çok detay var. Haritada olsun, strateji haritasında olsun, savaş haritasında olsun, genel istatistik verilerin görünümünde olsun, aile ağacı olsun, her şey çok güzel tasarlanmış. O yüzden içiniz ferah olsun. Yine saatlerce eğleneceğiniz muazzam bir içerik geliyor. Ek olarak linkler ve fiyat bilgileri de videonun metin kısmında ya da ilk yoruma bakarsanız görebilirsiniz. İçeriği de sonlandırmadan önce, bu zaten bir duyuru videosuydu. Burada hemen oyun göstermeyeceğim. Diğer YouTube videolarımda oyun videolarına bakacaksınız. Oynanış videolarına bakacaksınız.
Steam grubumuza, Steam kuratör sayfama, sosyal medya hesapları, Instagram, Twitter, Facebook buralara, Twitch'te zaten canlı yayınlar yapıyoruz. Ve yabgunizampasha.com'da da içerikler üretmeye çalışıyorum. Ya da üretilmiş içerikler halihazırda var ve sizleri bekliyor. Buralara bekliyorum sizleri. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Sorularınız varsa YouTube yorumları olarak atabilirsiniz. Ya da Discord kanalımıza gelip hem bizle sohbet ederek hem de sorularınızı sorabilirsiniz. Her yerden bana ulaşabiliyorsunuz zaten. Diyeceklerim bu kadar. Oyun videosu, oynanış videoları içeriklerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.